Merhabalar, Politika Doktoru Instagram hesabımdaki ilk paylaşımıma hoş geldiniz. Ee, ilk paylaşımda çok farklı konulardan konuşabilirdim. Ama ben e, kendi alanımın e, kalbinden bir konuyla sizler sizlerle buluşmak istedim. Ve eş zamanlı olarak da Amerika'nın çok ünlü bir e, bilimsel dergisi olan New England Journal of Medicine'da İngiltere'nin sağlık sistemi hakkında bir yazı yayınlandı. Özellikle o sistemden Amerika'ya çıkarılabilecek dersler adı, alt, adı altında bir makale yayınlandı. Ben ancak İngiltere'nin sağlık sistemindeki derslerin aslında tüm dünyaya, aynı zamanda Türkiye'ye önemli dersler e, niteliğinde olduğuna inandığımdan bunu sizlerle tartışmak istedim. Hem böylece de benim e, kendi alanımın kalbi olan sağlık sistemlerine genel üstten bir bakış açısıyla e, son dönemlerde yaşanan değişimleri tartışma imkanı bulacağım. Öncelikle N H S, İngiltere'deki devletin sağlık sisteminin ismi. E, N H S tamamen İngiltere Birleşik Krallıklar Devleti'nin e, fonladığı, tamamıyla devletin elinde yürütülen bir e, sağlık sistemi ve cidden dünyada örneklere baktığımızda sağlık sistemlerinde kamusal e, örneklerin mihenk taşı olarak N H S yani İngiltere'deki sistem örnek gösteriliyor. Ancak bu sistem maalesef özellikle Covid'den önce zaten bozul, e, bazı kötü emareler göstermeye başlamıştı. Covid pandemisiyle beraber çok fazla kötü yöne giden yönleri oldu. O yüzden önce makale bunları tartışarak başlıyor. Öncelikle şunu söylemem gerekiyor ki aslında N H S denilen sistem Türkiye'deki S G K sisteminin ile benzerlikler taşımakla beraber çok önemli farklılıkları da var. Birincisi, son dönemlere kadar aslında İngiltere'de sağlık tamamen herkes tarafından eşit erişime açılmış ve tamamen ücretsiz olarak sunuluyordu. Fakat son dönemdeki bozulmalarla beraber özel sektöründe İngiltere'de gitgide payının arttığını görüyoruz. S G K sistemi de tamamıyla aslında tüm halka erişim sunmayı amaçlayan, e, ücretsiz sağlık hizmeti sunmayı amaçlayan bir devlet kamusal sağlık sistemi. Ancak Türkiye'de bilindiği üzere özel sektörün sağlık hizmetleri sunumu da önemli bir yer kapsıyor Türkiye'de. E, makale önce dört tane temel e, sağlık indikatörü, yani N H S'in belirlediği dört tane temel sağlık hedefinin e, sunumuyla başlıyor son yıllarda nasıl gittiğiyle ilgili. Bunlardan birincisi e, uzman doktor görmeyi bekleyen hasta sayısı. Normalde ilk e, grafiğe baktığımızda iki bin sekiz yıllarında üç milyon civarı İngiltere vatandaşı uzman doktor görmeyi bekliyordu. Yani bekleme listesindeydi. Sırayla alıyorlar hastaları çünkü yet-, e, her zaman e, kısıtlı doktor imkanımız olduğu için ama çok fazla hastamız olduğu için belli bir sıra olması gerekiyor. Ancak özellikle Covid pandemisiyle beraber inanılmaz bir e, artış trendine giren bu bekleyen hasta sayısı bugün günümüz İngiltere'sinde sekiz milyona vardı. Yani bugün İngiltere'de sekiz milyon hasta uzman doktor görmeyi bekliyor. Diğer bir kriter, kanser şüphesi olan hastanın altmış iki gün içerisinde bir uzman doktora gitmesi.
Burada da amaç, İngiltere'nin amacı hep bunu yüzde seksen beşte tutabilmekti ki eskiden iki bin onlu yıllarda öyleydi. Yani kanser şüphesi olan her yüz hastadan seksen beşi iki ay içerisinde doktora ulaşabiliyordu. Bu önemli bir sağlık kalitesi kriteri. Ancak yine Covid ile beraber uzayan bekleme listeleriyle beraber bunun yüzde altmışlara kadar düştüğünü, yani her yüz hastadan sadece altmışı, yani her kanser şüphesi olan yüz hastadan sadece altmışı doktora ulaşabiliyor iki ay içerisinde. Üçüncü bir kriter de acillerde bekleme süresi. Bu Türkiye'de de çok tartışılan bir şey. Aslında Türkiye'de doktorlarımızın özverisiyle ve inanılmaz bir e, volüm bakmalarıyla acillerde çok hızlı bir hizmet var. Hatta acillerde insanlar bir iki saat beklediğinde hemen patlayacak duruma geliyorlar. Şimdi gelelim İngiltere'nin kriterine. Bakın İngiltere'nin amacı ne biliyor musunuz acillerde? Majör e, bir e, kaza geçirmiş hastanın bekleme süresinin dört saatten az olması. Bakın öyle burnu, burun akması, kol kırığı falan değil. Yani araba kazası yapmış adamın. dört saat içerisinde acil doktor tarafından görülmesini hedefliyor. Hedefi bu bir de bakın. Bunu yapıyor da demiyorum. Hedefleri. Bunu niye söylüyorum? Çünkü Türkiye'de acillerle ilgili çok yanlış bir algı var. Türkiye'de burnum akıyorsa bir saat içerisinde doktor. Böyle bir dünya, dünyada hiçbir sağlık sisteminde bu yok. O yüzden ben de hiç burada e, elimi vicdanıma koyarak bu işin doktorasını yapan bir insan olarak hiç öyle halkı kandırmak için yok işte doktor görecek herkes diye bir şey yok. Bakın dünyada realite bu. Dünyada realite araba kazası yapan adamın acilde dört saatte e, doktor görebilmesi hedef. Gelelim bu hedefe ne kadar uyuyor e, İngiltere? Yine iki bin onlu yıllarda neredeyse tüm e, büyük hastalıklı e, aciller hemen dört saat içerisinde görülüyordu. Günümüzde sadece yüzde altmışı. Bakın yine yani yüzde kırkı, yani yüz araba kazasına uğrayan İngiliz vatandaştan sadece altmışı dört saat içerisinde doktor gelebiliyor. kırk tanesi acilde dört saatten uzun süre bekliyor. Bu inanılmaz facia aslında İngiltere için. Ve bu da İngiltere'deki sistemin aslında kötüye gittiğinin en önemli göstergelerinden biri. Yani Türkiye'de hayal bile edemiyorum. Araba kazası geçiren bir insanın dört saat acilde bekletildiğini düşünemiyorum bile. Gelelim son bir şey de ambulansların tepki süresi. Biliyorsunuz ambulansı aradığınızda gelmesi çok önemli bir kriter. Çünkü kalp krizi geçiriyorken her dakikanın önemi var. Burada da İngiltere'nin hedefi on sekiz dakika. Bu arada bu hedefler doğru diye de anlatmıyorum. Bunlar İngiltere'nin hedefleri ve İngiltere bile bu hedeflere ulaşamadığını makale özetliyor. on sekiz dakikayı İngiltere hedefliyor. Günümüzde ise bu tablo otuz dakika. Yani İngiltere'de bir ambulans aradığınızda gelme süresi otuz dakikayı buluyor. Yine aslında belirtilen hedefe ulaşamadığını gösteriyor. Tabii ki de buradan sonrasında makale şunu tartışıyor. İngiltere bu kadar güzel kamusal sistem kurmuşken niye bu hedeflere ulaşamıyor? Niye acilde insanlar dört saatten fazla bekliyor? Niye sekiz milyon insan uzman doktor görmeyi bekliyor? Kanser şüphesiyle iki aydan uzun süreler beklemek zorunda kalıyor. Orada dört tane önemli e, ders çıkartılmışlar. Bence bu dört önemli dersi Türkiye'nin de can kulağıyla dinlemesi gerekiyor. Çünkü yoksa bizde de gidişat bu. Bunun hani bu bilimsel bir şey. İngiltere yaptı ve olan bu. Bizde de buna gidecek. Hatta biz de İngiltere'de gördüğümüz trend daha yeni yeni özel sektör başlıyor. Çünkü halk Diyor ki ben iki ay kanser şüphesiyle evde bekleyeceğim ve bin sterlinimi basarım, özel hastaneye giderim veya yurt dışına, hatta Türkiye'ye geliyorlar sırf bu yüzden. Ama Türkiye'de sorulması gereken şu: biz İngilizler kadar zengin miyiz? Bizim halkımız çok mu zengin de özel sektörde herkes para bulabiliyor? Maalesef hayır. O yüzden Türkiye'nin halkını, vatandaşını özel sektöre mahkum etme gibi bir e, tercihi olamaz. Ki zaten Türkiye'de şu an özel sektörün aldığı pay yeterince çok büyük sağlık hizmetlerinde. Gelelim bu dört ders nedir? Birincisi kısıtlı bütçe imkanları, yetersiz finansman desteği. Maalesef e, bu kadar büyük bir sistem inşa ettiğinizde ya hükümetin tüm bütçesini sağlığa aktarmanız gerekiyor ki bu özel sektörün yönettiği. Bak Amerika'da sağlık hizmetlerini özel sektör yapıyor. Devletin hastaneleri sadece şehitler ve gazi yakınları için var. Burada Amerika'da bile Amerika devletinin federal bütçesinin yarısından fazlası sağlık hizmetlerine gidiyor. Medicare ve Medicaid altında. Yani Amerika bile, tüm Amerika, çünkü orduyu da içine katın, neredeyse üçte birini, yüzde otuz ile yüzde elli bandındaki bütçesini sağlık hizmetlerine harcıyor. İngiltere'de de bu oran gittikçe artıyor. Hatta tüm Avrupa ülkelerinde gördüğümüz trend bu yönde. Çünkü yeni teknolojiler gelişiyor, yeni gen terapileri, yeni ilaçlar, hepsi çok daha pahalı teknolojiler. E bir yandan e, tüm sağlık hizmetlerine harcanan para arttığı için ekonomilerdeki e, sağlık hizmetlerine harcanan para oranı da artıyor. Bunun bir yerde durdurulması gerekiyor. Yoksa öbür türlü ne olması gerekiyor? Tabii bazen de biraz Pollyanna gibi insanlar karşı. Atalay bunda ne zarar var? İşte sağlık ekonomistlerini böyle eleştirenler de var. İşte bunda ne zarar var? Herkes parasını sağlığa harcasın. O zaman şu olması gerekiyor. Bizim e, her şeyi kapatmamız, sanayiyi kapatmamız, turizmi kapatmamız, e, fabrikaları kapatıp herkesin sağlık hizmetlerine çalışması gerekiyor. Böyle bir dünyada, böyle bir ekonomide realite değil. Buradaki olay en verimli, yani harcadığımız parayla en çok sağlıklı olabildiğimiz toplumu yaratmaktır. Eğer biz zaten Amerika'daki tüm tartışma da budur. Amerikalı sağlık politikacılarının kafayı biraz da yediği nokta şudur ki Amerika bu kadar para harcamasına rağmen yeterli sağlık düzeyini geri, e, kazanamıyor. Bu da buradaki en büyük tartışma. O yüzden sağlık ekonomisiyle ilgili veya sağlık sistemiyle konular, ilgili konuları tartışırken en önemli soracağınız soru budur. Bizim harcadığımız paraya karşılık bizim aldığımız sağlıklı e, olma durumu ne kadar iyi? Ne kadar verimli? İkincisi de, ikinci derse geçiyorum. Birincisi e, kısıtlı imkan, e, kısıtlı bütçeydi. İkincisi merkezi yönetim. Şimdi merkezi yönetim deyince, hatta ben Covid çıkınca da aynı yorum yaptım. Makalede de aynı yorum yapılıyor. Büyük bir kriz çıktığında, pandemi gibi, merkezi yönetilmesi gereken krizlerde veya deprem olduğunda merkezi yönetim çok işe yarar bir şey. Çünkü merkezden yönetiyorsanız takır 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 çok hızlı ve efektif bir şekilde krizlere cevap oluşturabiliyorsunuz. Bu güzel bir şey olsa da Tabii ki de her güzel şeyin olduğu gibi bir dengeyle geliyor. Kötü yanı da şudur ki her şeyi merkezden yönettiğinizde, ki N H S'te de şu an durum o ki Türkiye'de de artık durum ona kaçacak. Politika tamamen sağlık sistemine entegre olmuş oluyor. Artık o az önce tartıştığım noktadan çıkıyor, bilimsel tartışmadan, yani biz harcadığımız parayı sağlıklı bir topluma harcıyoruz da, harcıyor muyuz tartışmasından çıkıyor. Hangi sağlık sistemi bana daha çok oy kazandırır'a gidiyor. Bu da tamamıyla her yıl her hükümette yenilenen sağlık sistemleri. İngiltere'de artık her başbakan sağlık sistemini değiştirmeyi e, hedeflerine koyaraktan halktan oy topluyor. Çünkü herkesin tartışması N H S düzelecek mi? Türkiye'de de göreceksiniz ki ilerleyen dönemlerde en önemli tartışmalardan biri sağlık politikası olacak. Çünkü halk sağlığa ulaşamadıkça e, siyasilerden bunu isteyecek. Diyecek ki bizim bu şeyimizi düzeltin, bize doktor verin, bize hastane verin diyecekler. Bu da maalesef merkezileşmiş sağlık sistemlerinin kötü yanı. Ne kadar krizlere hızlı cevap üretebiliyor olsalar da merkezden yönetilen tüm sağlık sisteminde de o zaman artık siyasilerin işte yok efendim savunmaymış, ekonomiymiş değil, tüm derdi sanki sağlıkmışçasına sağlığa politize olması ortaya çıkıyor. Bu da aslında bir tehlike. Niye bir tehlike? Hemen üçüncü derse geçiyoruz. Üçüncü derste sağlık çalışanlarının motivasyonunun ve profesyonelizminin azalması. Bu makale uyarıyor İngiltere'yi ve Amerika'yı. Bakın gidişat bu diye. Ama maalesef Türkiye'de çoktan bu gerçekleşti. Yeni, yeni doğan çetesiyle gördüğümüz olay aslında tam da bu üçüncü dersin parmak bastığı bir nokta. Merkezden yönetilip poli, tamamıyla politize edilmiş bir sağlık sisteminde sağlık çalışanlarının motivasyonu gittikçe azalıyor. Sağlık çalışanlarının burnout dediğimiz tükenmişlikleri artıyor ve bu da tamamıyla sağlığın ne kadar para harcarsanız harcayın, ne kadar sistem getirirseniz getirin, kötüye gitmesine sebep oluyor. Çünkü sizi tedavi eden doktor sağlıklı değilse, sizi tedavi eden doktor mutlu değilse sizin sağlığınız kötü etkilenecektir. Bu tüm dünyada böyledir. İngiltere ve Amerika bu konuda uyarılıyor. Bizde ise bakın yeni doğan çeteleri gibi profesyonelizmin tamamen e, camdan atıldığı, artık çeteleşmenin başladığı kötü bir noktaya gelmiş durumdayız. Bunu makale uyarıyor. Diyor ki İngiltere bunu düzeltmezse, Amerika bu konuda önlem almazsa gidişat kötü, gidişat sağlık çalışanlarının motivasyon ve profesyonelizmin azaldığı bir noktaya gidiyor. Ve makalede çok sevdiğim bir cümle var. O cümleyi size paylaşmak istiyorum. Diyor ki sağlık çalışanlarının motivasyon ve profesyonelizminin kazanılması yıllar alır, kaybedilmesi dakikalar. Ve Türkiye maalesef sağlık çalışanlarını tamamıyla göz ardı etmiş durumda. Sağlık çalışanlarının motivasyonu tamamen göz ardı etmiş durumda. Ee, Türkiye kendi topuna sıktığının daha farkında değil. Ama farkında olacak. Ve bunu e, ilerleyen yıllarda acı acı göreceğiz. Ben yine söylüyorum, Yeni Doğan Çetesi'ni ben duyduğumda dediğim bu sonuç son nokta değil. Bu sadece bir başlangıç. Ve buna kadar korkmamız gerektiğinin bir başlangıcı maalesef.
Lafı uzatmadan dördüncü derse geçeceğim. Dördüncü derste birinci, sağ, birinci basamak sağlık hizmetlerinin kırılganlığı. İngiltere'deki sistemde birinci basamak sağlık hizmetleri özel sektör şeklinde yürütülüyor. Aslında ne kadar devlet desem de halk tamamıyla aile hekimine ve birinci basamağa ücretsiz ulaşıyor. Ancak yönetim biçimi olarak tamamıyla özel bir şekilde e, aile hekimleri kliniklerini açıp yönetiyorlar ve devlet onlara bir ödeme yapıyor. E, hatta S G K'nın bugün çok tartışılan, şimdi ona kısıtlı vakitten ötürü giremeyeceğim ama birinci basamak sağlık hizmetleri yönetmenindeki değişmesi tamamen İngiltere'deki N H S sistemine ulaşmayı hedefleyen bir e, yoldur. Yine uyarıyorum. Bakın İngiltere diyor ki bizim birinci basamak sağlık sistemimiz kırılgan. Bu bir ders diyor. Bunu öğrenmesi lazım tüm dünyanın diyor. Bizimkiler hala İngiltere'deki birinci basamak sağlık sistemlerinin yönetmeliklerini alıp İngilizceden Türkçe'ye çevirip uygulamaya çalışıyorlar. Çok büyük bir tehlike. Bu yüzden zaten şu an tüm aile hekimleri, tüm sendikalar bu yönetmeliğe karşı ve bu yönetmeliğin ne Türkiye'nin gerçekliğiyle bir alakası var, ne Türkiye'nin sağlıklılığıyla bir alakası var, ne de politik bir yararı var yapanlara. Bunlar tamamıyla Türkiye'nin kendi sağlık sistemini üretememesinden, kendi sağlık politikasını üretememesinden ortaya çıkan benim copy paste dediğim, yani kopyala yapıştır politikalar. Bakın İngiltere diyor ki bizim şu anki sistemimizde birinci basamak sağlık sistemimiz kırılgan. Kırılgan olduğu için şu an bu kadar uzun bekleme listelerimiz var. Kırılgan olduğu için şu an inanılmaz bir özel sektör baskısı var. Biz bu işi bir şekilde düzeltmeliyiz diyor İngiltere. Yani İngiltere ulaşılacak, varılacak nokta değil. İngiltere bizler için ders alınacak bir noktadır. Birinci basamağı güçlendirmek gerekirken birinci basamağın kırılganlığını arttırmak tamamıyla yanlıştır. Bizi doğruya götürmez. Buradan da bu mesajı vermiş olayım. Lafı çok uzatmadan on beş dakikaya toparlamak istiyorum. Ee, sürçülisan ettiysek affola. Ee, ama bu dört dersi N H S yani İngiltere'nin sağlık sisteminden tüm herkesin öğrenmesi gerekiyor. Ee, bu makalede çok güzel bir şekilde toplamışlar. Bir, e, sağlığın e, bütçesini kısıtlamak sağlığı kısıtlamaktır. E, yetersiz finansmanı çözmek gerekiyor. Merkezi yönetimler krizi iyi yönetebildiği kadar te, politiz, e, sağlığı politize etme tehlikesiyle birlikte gelmektedir. Sağlık çalışanlarının motivasyonu ve profesyonelizmi her şeyden de önemlidir. Ne tartışırsanız tartışın, doktorunuzun, hemşirenizin, sağlık çalışanınız mutlu değilse siz sağlıklı olamazsınız. Bunu kulağınıza küpe edinin. Dördüncü de birinci basamak sağlık hizmetlerini e, kırılganlığını azaltmadan, birinci basamak, sa- e, basamak sağlık hizmetlerini yani aile hekimlerini güçlendirmeden yapacağınız her şey temelsiz bir binaya benzer, çökecektir. Beni dinlediğiniz için teşekkürler.